Sevdiğin biri için fedakarlık yapmak Ayn Rand'a ters mi? Değil. Sevdiğin biri için bir şeyler yapıyorsan bunu zaten onun mutluluğundan duyduğun mutluluk için yapıyorsundur. Yani bir babanın çocuğu için çalışıp para kazanması fedakarlık değil aslında. Kendi mutluluğu için yapıyor. Çünkü çocuğunun mutluluğundan mutluluk duyacak, çocuğunun acı çekmesinden acı çekecek. Fedakarlık nedir biliyor musun? Fedakarlık tanımı. Az değerli bir şey uğruna çok değerli bir şeyi feda etmektir. Beni hiç tanımadığım insanların iyiliği için zor e, çalıştırırsan bu fedakarlıktır. Çünkü hiç tanımadığım insanlar benim için bir şey ifade etmez veya belki de dal yarrağın tekidir bunlar. Ama ben sevdiklerim için çalışıyorsam bu fedakarlık değildir. Çünkü sevdiklerime değer veriyorumdur. Yani fedakarlık zannedilen pek çok şey aslında fedakarlık da değil. Gayet bencil motivasyonlara dayanıyor. Testis kanseri idim. Tekini kaybettik. Yola devam ediyoruz.